Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, ben kendim öğrencilik hayatımda bir gün izne ayrılmıştım. İzne gittiğim vakit çarşıya indim. O esnada yanıma bir genç geldi. Şöyle kendisine dönüp bir baktım. Dedim ki gerçekten çok zeki birine benziyorsun. Dedi yapma be. Dedim gerçekten çok zeki birine benziyorsun. Ben böyle zeki birini gördüm mü dayanamam. Hemen soru sormak isterim. İster iznin olsun ister olmasın sana da bir soru sormak istiyorum. Tabii farklı bir giriş olunca tebessüm etti. Sor bakalım dedi. Ona dedim ki sence bütün insanları yaratan kimdir? Tabii ben hemen cevap beklerken o ise başını önüne eğdi ve düşünmeye başladı. Sonrasında başını kaldırarak şöyle dedi. Bütün insanları yaratan Allah'tır. Dedim maşallah ne kadar güzel bir cevap. Hakikaten bu devirde herkes böyle güzel cevaplar veremez. Bana dedi peki bunu nasıl kanıtlayabiliriz? Ben de ona hitaben dedim ki bir yere gittiğimizde bütün herkesin aynı marka gömlek giydiğini gördüğümüzde bütün o gömleklerin tek bir firma tarafından üretildiğini anlarız. Veya bir resim sergisine gittiğimiz zaman kapıdan içeri giriyoruz ve bakıyoruz ki duvarda sergilenmek üzere asıl olan resimler var. Bütün o resimleri tek tek inceliyoruz. Bakıyoruz ki bütün resimlerin altında aynı ressamın adı, soyadı, imzası, kaşesi ve mührü var. İşte bütün o resimlerde aynı ressamın adı, soyadı, imzası, kaşesi ve mührünün olması bütün o resimlerin tek bir ressam tarafından çizildiğini ve yapıldığını anlarız. Aynı şekilde dünyadaki bütün insanların başlarının üstte, kollarının yanda, gövdelerinin ortada, ayaklarının da altta olması bütün insanların adeta aynı kaşe, imza ve mühürden geçirildiğini gösteriyor. İşte bütün bu insanları yaratabilmek için o ilme, iradeye, güce, kudrete, hikmete, ihtiyara, kaste sahip olan bir tek Cenab-ı Allah'tır. Ve Cenab-ı Allah bütün insanları hepsini de birbirinden farklı farklı yaratmış. Yani mesela hiçbir insanın mesela DNA'sında aynı değil, DNA'sında farklılık var, parmak izinde farklılık var, fiziksel yapısında farklılık var, düşünsel yapısında farklılık var vesaire.
Bütün insanları da birbirinden farklı yaratması sanatındaki harikalığı ve mükemmelliği gösteriyor. Nasıl ki o resim sergisindeki duvarda asılı olan o resimler hepsinin birbirinden farklı farklı oluşu o ressamın sanatındaki harikalığı ve mükemmelliği gösteriyorsa, Cenab-ı Allah'ın yarattığı insanlarda da hepsinin farklı özelliğe sahip olması da Allah'ın sanatındaki harikalığı ve mükemmelliği gösteriyor. Eğer o sergideki resimler hepsi aynı resim olsaydı, o zaman o ressam sanatındaki zenginliği söz konusu olamazdı. İşte Cenab-ı Allah'ın bütün insanları birbirinden farklı farklı yaratması, o ressamın da bütün resimleri kendisi yapmasına rağmen hepsi birbirinden farklı olması sanattaki zenginliği gösteriyor. Ve Cenab-ı Allah insanları bu koskoca kainatın küçültülmüş bir örneği olarak yaratmış. Bir misal-i musaggarı diyoruz. Yani insan bu kainatın küçültülmüş bir örneğidir. Yani bu kainatta var olan her bir parçanın bir numunesi, bir örneği insanda mevcuttur. Mesela bu kainatta var, bu kainatta arş var. Bütün her şeyi simasivallah her şeyi kuşatır. İnsanda ise hayal var. Hayal bütün her şeyi kuşatır. Bu kainatta güneş ve ay var. Gece ve gündüzü bize gösterir. İnsanda ise iki göz var. Baktığı her tarafa ona gösteriyor. Bu kainatta kuyular var. İnsanın kulağı. Bu kainatta mağaralar var. İnsanın ağzı bir mağara misali. Yani bu kainatta var olan her bir parçanın bir örneği insanda mevcuttur. Bu kainatta mesela ağaçlar, ormanlar var. İnsanda ise sakal ve saç var. Bu kainatta düzlükler, ovalar var. İnsanın sırtı. Bu kainatta kayalar, taşlar var. İnsanın diş ve kemikleri. Bu kainatta tepeler var, dağlar var, insanın kafası. Bu kainatta yumuşak toprak var, insanın yumuşak eti. Bu kainatta nehirler var, o nehirlerde akan sular var, İnsanın da ise damarlarında akan kan var. Bu kainatta volkan patlaması var, insanda ise kusması vesaire. Yani bu kainatta var olan her bir şeyin, her bir cüz'ün bir numunesi, bir örneği insanda mevcuttur. Böylelikle bu insan bu koskoca kainatın küçültülmüş bir misali musaggarı, yani küçültülmüş bir örneği olmuş oluyor. O zaman bu insanı yaratan kim ise bu koskoca kainatı yaratan da odur.
İşte bu insanı ve koca kainatı harika bir benzerlik içerisinde yaratabilecek o güce, kudrete, hikmete, ihtiyara ve kasta sahip olan bir tek Cenab-ı Allah'tır. Bu şekilde kendisine anlattım tabii. O da pür dikkat dinliyor. Kendisine dedim ki anladın mı konuyu? Dedi gerçekten çok güzel anladım. Allah senden razı olsun. Ve ben de ona dedim ki işte en başında da sana dedim çok zeki birine benziyorsun. Zeki birine gördüm mü dayanamam. İşte zeki olduğunu gördüğüm için bu konuyu seninle paylaşmak istedim. İnsan kendi cinsinden olan insanlarla güzel gördüğü bir şeyi illaki paylaşmak ister. O yüzden ben de bu güzel olayı sizlerle paylaşmak istedim. Cenab-ı Allah bizleri razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, alim kullarından eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.